2024 mezun tayfa. 2004 yks hazırlık sürecine başlıyoruz. Her ne kadar içinizde tercih sürecini de değerlendirip tercih listesini verip istediği yerin gelip gelmemesine bağlı olarak mezuna kalacak olan öğrenciler olsa da 2024 mezun tayfayla çalışmalarımıza biz başladık. 2024 mezun tayfayla çalışmalara daha yeni yeni başlarken ben ilk videoda kendimize bir yüzleşelim istiyorum. Bu yıl yaptığımız hatalar neydi ve bu yıl neden olmadı? Mezuna kalan öğrencilere baktığımızda bazıları diyor ki hocam ben az çalıştım o yüzden mezuna kaldım. Kimisi hocam ben yanlış çalıştım, çalıştım ama verimli çalışamadım, yanlış yollardan gittim, tekrar yapmaya dönemedim, eksik gittim. Bu yüzden aslında mezuna kaldım diyor. Ve bazıları da iyi çalışmasına rağmen sınavı yönetemediğini, sınav anını çok fazla kontrol edemediği için istemediği sıralamalar alarak mezuna kaldığını söylüyor. Şimdi burada arkadaşlar çok açık ve net olmak gerekiyor. Sen neden mezuna kaldın? Eğer hocam ben az çalıştım diyorsan artık YKS'nin az çalışılarak yapılabilecek bir sınav olmadığını bilmemiz lazım. Üzgünüm ama gerçekten yks artık daha fazla çalışmamız gereken, her yıl rekabetin gittikçe arttığı ve öğrencilerin de yıl geçtikçe daha da bilinçli bir çalışma ortaya koyduğu, rekabetin gittikçe arttığı bir sınava dönüşmeye başladı. Bundan dolayı az çalıştım diyen öğrenciler mezun senesinde bunu deme lüksünün olmadığını en başta bilmesi lazım. Çünkü bu yıl şunu çok fazla işitmişsinizdir. Ben 200 binle mezuna kaldım ama bu yıl çalıştım 250 bine girdim. Ya da 200 bine mezuna kaldım ama 190 bine zor girdim diyen öğrenciler çok fazla. Bir yıl daha fazla emek vermesine rağmen kendi sıralamasından daha da geriye giden bir sistemin içindeyiz. Bu noktada benim ilk aşamada performansımın maksimum düzeyde olması gerekiyor. Yani olabildiğince çok çalışmamız gerekiyor. Birazdan bunu açacağım. Eğer yanlış çalıştığını düşünerek mezuna kaldığını düşünüyorsan mezuna kalırken daha ilk günlerden doğru bir sisteme dahil olmanı öneriyorum. Yaptığın yanlışlar neydi? Acaba bazı derslere çok fazla önem verip bazılarını mı es geçtin? Acaba konuları bitirdin ama hep arkada unuttun mu? Hiç mi tekrarlara dönemedin? Ya da konu yetiştirmek için sürekli hep ileri mi gittin? Ne yaptın? Yaptığın yanlışlar ne? Açıp dökmen lazım ortaya ki bizim bu yılda mezun senemizde de aynı hatalara düşmememiz için. Bundan dolayı arkadaşlar çalışmalarınızı gerçekten doğru bir sistem üzerine kurmanız lazım. Özellikle en başta çalışma sistemini nasıl kurarsan yıl boyunca da emin o şekilde gidecek. Dönem içerisinde belki zikzaklar olabiliyor, yanlışlar bir şekilde düzeltilebiliyor ama özellikle Kasım Aralık'tan sonra o yanlışların telafisini yapmamız gittikçe zorlaşıyor. Eğer sınavı yönetemediysek de bununla alakalı belki profesyonel bir destek alabilirsin Deneme sınavlarına daha fazla girerek o sınav psikolojisini bir nebze olsun atabilirsin. Önemli olan neden mezuna kaldığımızı bilmemiz arkadaşlar. Neden mezuna kaldığımızı bilirsek bir sonraki yıl mezuna kalmadan bu sınav yılını iyi bir şekilde geçirebiliriz. Şimdi size bazı tavsiyelerim olacak. İlk etapta mezunlar nasıl çalışmalı? Mezun öğrenciler arkadaşlar günlük ortalama eğer dershaneye gitmiyorsa, hep evdeyse, YouTube'dan ilerlemek istiyorsa, YouTube'dan gidebileceğini düşünüyorsa, yani bütün gün onunsa zaman yönetimini doğru yaptığı takdirde her gün 9-10 saatlik çalışma yapması çok mümkün. Bizim arkadaşlar Instagram sayfamızda sabitlediğimiz bazı görseller, bazı içerikler var. Onlara mutlaka göz atın. Mezun öğrencilerle, dershaneye gitmeyen öğrencilerle ya da 12. sınıfta olup açığa geçen mezunmuş gibi kabul ettiğimiz öğrencilerle her gün 9-10 saatlik çalışma yapabiliyoruz. Sizin de mezun senenizde yapmanız gereken şey gerçekten 9-10 saat çalışabileceğiniz bir sisteme dahil olarak ya da öyle bir sistem inşa ederek çalışma sürecini yönetmeniz. Hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar, YKS 2023 birincisi ne dedi? Atatürk Anadolu Lisesi'ndeki öğrenci, ben bu yıl yaklaşık olarak 200 bin civarı soru çözdüm dedi. Yani performansımızın bir kere maksimum düzeyde olması gerekiyor. Yani ben mezunum, bir gün 9'da başlarım, bir gün 12'de başlarım, bir gün saat 2'de başlarım. Nasıl olsa zamanım çok dersen burada işte o mezunlar en başta çuvallamaya başlıyor. Çünkü zaman çok fazla olmasına rağmen zaman çok hızlı geçiyor. Ve zaman yönetiminizi yanlış yaptığınızda maalesef mezun senenizde de istediğiniz sonucu alamayabiliyorsunuz. Mezun öğrencilerin karar vermesi gereken ikinci önemli nokta ise kursa gidip gitmeme konusundaki kararsızlıkları. Çünkü bazı mezun öğrenciler dershaneye başlıyor, gidiyor ve birkaç ay sonra, 2-3 ay sonra dershanenin aslında ona çok fazla bir şey katmadığını düşünerek dershaneyi bırakıp YouTube'dan ilerlemeye başlıyor. Bana kalırsa 2-3 aylık o süre eğer öğrenci verim alamadıysa büyük bir zaman kaybı. Onun için en başta doğru karar vermek lazım. Eğer kursa ihtiyacın varsa git. Ama yok ben tek başıma YouTube'dan da halledebilirim, zaten YouTube'dan bireysel anlamda ilerlemem daha hızlı olur diyorsan doğrudan YouTube'u kullanabilirsin. Yani kurs mu YouTube mu ikilemi arasında kalmayın arkadaşlar. İhtiyacın varsa git, yoksa kal. Ama gidip bırakma ya da kaldığında acaba gitse miydim diye düşünme. Başta verilen kararları emin olun ki Haziran ayında sınav sonucu olarak karşımızda göreceğiz. Verdiğimiz tüm kararlar bir şekilde Haziran ayında sınavdan sonra karşımıza çıkacak. Bundan dolayı doğru karar vermemiz lazım. Dördüncü maddemize geldiğimizde ben burada mezun ciddiyetinden bahsetmek istiyorum. Mezun ciddiyeti şudur. Aslında az önce de biraz bahsettim. Eğer öğrenci her gün saat 8'de kalkıp 9'da başlayabiliyorsa, bu yaz dönemi için bizim şu an mezun öğrencilerle başladık ve şu an mezun öğrencilerle yaz dönemi programımız 8'de kalkıp 9'da başlamaları yönünde. Daha sonra da biz bunu tabii ki de herkesin programı farklı oluyor ama bu biraz daha öne çekilebiliyor.
Eğer mezun ciddiyetine girersen, yani her gün saat 8'de uyanacağım 9'a başlayacağım ya da saat 7'de uyanacağım 8'de başlayacağım. Biz kış döneminde 6.30-7'lere doğru da çekiyoruz zaten saatleri. Eğer bu psikolojiyle sürece başlarsan gerçekten günlük 9-10 saatlik çalışmaları yakalarsın, konuları çok erken bitirirsin, tekrarları istemediğin kadar yaparsın, onlarca yüzlerce deneme çözersin ve hedefine daha fazla yakın olursun. Ama buradaki dikkat etmemiz gereken nokta mezun ciddiyetine girmemiz gerekiyor. Yani bir gün saat 8'de kalkıp öteki gün saat 12'de kalkarsan, belli bir düzenin olmazsa, rutinin olmazsa ve süreci de yönetemezsek maalesef istemediğimiz sonuçlarla karşılaşabiliriz. Eğer biz mezun ciddiyetine girmezsek, yani 12. sınıflara göre bile daha az çalışırsak ki bu yıl 500-600 bin öğrenci daha fazla sınava girecek. Yaklaşık 4 milyon öğrencinin sınava gireceği bir yıl olacak 2024. Bundan dolayı bile daha fazla, daha ciddi yaklaşmamız lazım arkadaşlar. Peki biz bu ciddiyete girmezsek ne olur? Ne mi olur sana söyleyeyim. 100 bine mezuna kaldın. Az önce yukarıda söylediğim gibi kayarsın 130 bine ya da senin hedefin 100 binden 20 bine çekmektir. Sen kalırsın 55 binde. Ve senin bir yıllık emeğin, bir yıllık boşluğun hiçbir şekilde işine yaramaz. Bu yıl arkadaşlar, hatta 2020'den beri bunlar yaşanıyor. Öğrenciler mezuna kalmasına rağmen yanlış stratejilerle, yanlış yöntemlerle ilerlediğinde bırakın kendi sıralamasını korumayı, geri bile düşebiliyor. Ama bunu kim yapıyor? Ciddiyetsiz çalışanlar, sistemsiz çalışanlar, yanlış çalışanlar, az çalışanlar, eksik çalışanlar. Eğer bu noktalara zaten sen takılmazsan bir problem yok. Ama bunların da olduğunu unutmamak lazım. Hem bir yıl çalışıp hem de geriye düşmek ya da öne çeksek bile 10 bin 20 bin bizim için çok da anlamlı olmayacak bir sıralama öne atmamız gerçekten bu yıl mezuna kalmamıza değmeyebilir. Bu yıl mezuna kalıyorsak mezun gibi çalışmamız lazım arkadaşlar. Her gün günlük 9-10 saatlik çalışma yapacaksın. Doğru bir çalışma sistemi kuracaksın. Konuları erkenden bitirip defalarca konuları tekrar edeceksin. Mezun öğrencilerle her gün yaptığımız 9-10 saatlik çalışmaların örneğini görmek istersen Instagram hesabımıza bir göz atmanı istiyorum. 2024 mezun tayfa, kendimizle bir yüzleşelim istedim bu videoda. Neler yapmamız gerekiyor, nerelerde hata yaptık? Herkes kendisini çok daha iyi bilir aslında. Ama bizim de tecrübelerimiz ve gördüklerimiz size az da olsa ışık tutacaktır diye düşünüyorum. Bundan dolayı 2024 tayfa gelecek yılda hedefimize ulaşabilmek ve aynı sorunları tekrar yaşamamak için Ağustos 1 itibariyle artık her gün 9-10 saatlik çalışma yapabileceğin bir sisteme dahil olmanı öneriyorum.